Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kağıtla bir de makasla kar tanesi yapacağız. Başlıyorum. İlk önce şöyle.
Ortadan ikiye katlayacaksın değil mi?
Evet, dur olmadı. Yap.
Oldu oldu hadi.
Evet, böyle yapıyoruz. Ondan sonra şöyle yapıyoruz. Bir tane
Evet, katladı.
böyle katlıyoruz. Kaç tane yaptım <laughs> saymadım. Kaç tane yaptım?
Üç tane. Siz istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz.
Tamam.
Kar tanesinin ne kadar ayrıntılı olma, olduğunu, olmasını isteyeceğinize göre değişir.
Evet, bu da dördüncü. Ay çok kalın oldu.
Bence ona gerek yok. Kesmekte zorlanırsın. O kadarına gerek yok, katlama. Şimdi istediğin gibi kes.
Nasıl
İstediğin şekillerde. Kalp yapabilirsin. Kare yapabilirsin. Yuvarlak yapabilirsin.
Şöyle bir şey yapacağım. Değişik bir şey yaptım. Ya çok kalın. Biraz zorlanabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten çok zor.
Ne kadar az katlarsanız o kadar daha kolay olacaktır.
Evet.
Evet.
Ay bir kenarı tam olmadı. Şurada
Olmazsa her kenara iki tane şekil yap.
bir tane de. Bu biraz büyük olsun. Acaba nasıl olacak ben çok merak ediyorum.
Çok güzel bir kar tanesi olacak. Ama farklı bir şekilde çiz.
Şuraya da
Kalp çiz mesela.
tamam ama onu da biraz zor yapabiliyorum.
Ama yaparsın.
Bence
Yaparsın ya.
Sus ya.
biraz değişik bir kalp oldu.
Olsun olsun, güzel oldu.
Aslında hiç kalp bile olmadı. Şöyle. Son bir şuraya daha yapalım.
Evet, bir tane daha.
Bu da ne olsun?
Çok güzel şekil.
Kare olsun hadi bu da.
Bence çok güzel şekil yaptı.
Ay. Ama zor kesmesi.
Size çok kalın yapmamalısınız bunun için.
Ay, şimdi açıyoruz bakalım nasıl olacak buraları da.
Evet, kar tanesi açılıyor.
Ay çok heyecanlı. Ay.
Yırtma yırtma, dikkatli aç.
<laughs> Yırtabiliyoruz da. Evet, bu şekilde bir oldu.
Çok güzel oldu.
Bence çok güzel.
Bu kanala abone olmayı unutmayın.
Bizim kanallarımıza da abone olun arkadaşlar.
Sizi çok seviyorum. Bay bay.
Ömer Aytaç.
Ecrin Kılıç.